Kıymetli Gemlikliler, kıymetli basın mensupları, burada bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli üyeleri, bizleri izleyenler, e, hoş geldiniz diyorum hepinize, burada bulunanlara, izleyenlere, ekranlara hoş geldiniz diyorum. Ben Özge Demir. Bugün sizlere, burada bulunan meslektaşlarıma, partililere umut dolu güzel temennilerle e, cümleler kurmak isterdim. Fakat biraz öyle olmayacak. E, yeşerttiğimiz umutların koparılması, söndürülmesi sebebiyle bugün karşınızdayım. Genelgeye göre Büyükşehir, il, ilçe belediye başkanlıkları, belediye meclis üyeliğine aday adaylığı için başvurular başladığında her C H P'linin aday olma hakkını kullanarak, her C H P'linin aday olma hakkını kullanabileceği gibi ben de aday olma hakkımı kullandım ve Gemlik Belediye Meclis Üyesi aday adayı olarak karşınızdayım. Yerel basının sorunlarını Gemlik Belediye Meclisi'ne taşımak için, Belediye Meclisi'nde yerel basının sorunlarını tartışmaya açmak için aday başvurusu yaptım. Yakın geçmişte iki bin on dört yerel seçimlerinde ve iki bin on dört genel seçimlerinde üyelerin önüne gelen ön seçim, Bursa örgütümüzün Ankara'ya uyguladığı presle birlikte değişen ve değişimin öncüsü olan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Bey'in direktifleriyle ön seçim yapılması, ön seçim yapılmasına yönelik karar kalbimizdeki umutları yeşertti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti kültüründe olan demokrasi ilkesinin uygulanacak olması kalbimizdeki umutları yeşertti. Birçok üyenin kalbindeki umutları yeşertti. Biz meclis üyeleri adayları olarak e, görüştüğüm, temasta bulunduğum birkaç meclis üyesi arkadaşım da var. Şu an burada yoklar. Ama benim gibi düşünen insanları da biliyorum. Onların da e, sözcülüğünü yapayım. Biz meclis üyesi adayları olarak yapılacak bir ön seçim sonrası listelerden çıkacak adaylarımızın yanlarında olmaya ant içen insanlarız. Örgütün tabanının vereceği karara kayıtsız şartsız saygı duyacak insanlarız.
Bir dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi beledi- belediyeciliği ile sosyal demokrat anlayışın hakim olduğu Gemlik'te sizler de siyasal manevraları yakından takip ediyorsunuz. Kazandığınız bir şehrin otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan seçimde yönetimden birkaç oyla uzaklaştırılmasına hepimizin vicdanı yanar. Sizlerin de yanmaz mı? Her ilçede yapılacak olan ön seçimin, yapılması beklenen ön seçimin neden Gemlik'te yapılmak istenmemesi bir basın mensubu olarak değil, bu ilçede e, her şeye rağmen hayata tutunmak için mücadele eden bir yurttaş olarak benim dikkatimi çekti, kafamda soru işaretleri oluşturdu. Bu kararı doğru bulmadığımı, bu kararın C H P'nin tabanına, C H P'nin parti kültürüne yakışmadığını bugün burada açıklamak isterim. Bugün çok net uyarılar yapmaya çalışacağım. Büyük bir sorumlulukla bu uyarıları her mecrada yapmaya devam edeceğim. Bu mesele sadece benim meselem değil. Bu C H P'nin tamamının, parti meclisinin, bütün üyelerinin meselesidir. Herkes içinde bulunduğu durumun farkında olmalıdır. Sandık koyup örgütün takdirini sormak yerine bir masa etrafında toplanmış yöneticilerin takdirine bırakırsanız bu seçimi, sonuçları ağır olur. Gemlikli C H P'liler, ilçe delegeleri, il delegeleri bir gün çıkar size der ki, seçimi kaybettiğinizde, sahada yanınızda çalışacak insan bulamadığınızda, çünkü demokratik bir tavır sergilemediğinizde, bu insanların fikrini sormadığınızda, tabii ki insanlar isteksiz, verimi düşük, heyecansız şekilde çalışmaya katılacaklardır ya da katılmayacaklardır. İşte bu yüzden bir gün seçim kaybedilirse, bu ilçedeki C H P'liler, bu ilçedeki delegeler, bu ilçedeki il delegeleri, ilçe delegeleri bunun hesabını size soracaklardır ey yöneticiler. Bu partinin tabanının, bu partinin, bu partinin tabanındaki insanların emekleri yok sayılamaz. yirmi bir yıldır A K P iktidarıyla yönetilen bir ülkedeyiz. C H P'liyim diyen her birey bedeller ödemek zorunda kalmıştır. Çocukları işe alınmamıştır, fişlenmiştir. A K P faşizmiyle baş etmek zorunda kalmıştır. Seçimlerde A K P seçmeninin çoğunluğu olan mahallelere gittiğinde dışlanmıştır, kovulmuştur, ötekileştirilmiştir. Buna rağmen partisinden vazgeçmemiştir. Şimdi sizler bu kadar emek vermiş parti tabanını yok sayarak, demokrasiyi yok sayarak, Onların fikrini sormadan bir seçim çalışması yaparsanız eğer, bu seçimi kaybettiğiniz zaman bu partinin emekçileri bunun hesabını size sorarlar. Bu partide demokrasi kültürü hep vardı, hep de var olacak. Bu partide ön seçim isteği hep vardı, var olacak. Bir önceki ilçe başkanımız seçildiğinde seçim konuşmasında ön seçimin önemini iki saatlik konuşmasının yarım saatinde anlatmıştı. Hepimiz ellerimiz çatlayana kadar alkışlamıştık onu ön seçim vaat ettiği için. İl başkanlığı seçiminde oradaki delegeler ön seçim olacak dendiğinde o salonu alkışlarıyla inletmişlerdi. Bu partinin tabanı ön seçim istiyor. Genel Başkanımız Özgür Özel ön seçim vaadiyle seçilmiş bir genel başkandır. Üyeleri, partililerin, emekçilerin, parti örgütünün hiç fikri sorulmadan karar verilecek her şey maalesef sandıkta geri tepecektir. Biz sağ parti değiliz. Biz AK Parti değiliz. Onlar bile temayül yoklaması yaparken bugün bir kişinin bile demokratik yollarla belirleneceği bir seçim bile olsa bu sandığı üyelerin önüne koymak zorundayız. Bu kararı almanıza kim sebep oldu ya da kimler yetişmeyeceğini, uygun olmadığını söyledi bilemiyorum. Bu yanlışı size yaptıranlara hiçbir şey olmaz. Fakat bunu taban kabul etmez ve bu hesabı size sorarlar. Ben her zaman asıl failin hesap vermesinden yanayım. Çünkü bu zamana kadar hep güçlünün değil haklının yanında olmaya çalıştım. Yaşam felsefem budur. Bana göre doğru olan bu partinin tabanına, bu partinin kurumsal kimliğine yakışan ön seçimdir. Demokratik yollardır. Size kim zaman az dediyse, kim yapılamaz dediyse, kim bu kararı, kararı almanıza ve parti tabanını e, yok saymanıza sebep olduysa bence asıl suçlu odur. Lütfen aldığınız bu kararı tekrar sorgulayın. Demokrasi çok önemli bir kavram. Biz yirmi bir yıldır bizi yönetenlere yanlışlarını anlattığımızda her defasında tek adam rejimini istemiyoruz dedik. Tam demokrasi istiyoruz dedik. Şimdi parti içi demokrasiyi uygulayabileceğimiz Bir fırsat doğmuşken ön seçimi tekrar parti tabanında hareketlendirecek, parti tabanını hareketlendirecek, parti tabanında ha- hayata geçirecek bir fırsat doğmuşken bunu ön seçim olmayacaktır diye on dört kişinin, on beş kişinin iradesiyle seçime girecek olmayı dayatmak C H P'nin tabanına saygısızlıktır. Bizim parti kültürümüzde böyle bir şey yoktur. Bizim parti kültürümüz demokrasiden yanadır. Bir an önce bu yanlıştan dönülmelidir. Çok teşekkür ediyorum.